Hayatçım, şimdi sana hızlı cevaplaman gereken bazı sorular soracağım ve o soruları yine hızlı hızlı soracağım. Sen de hızlı hızlı cevap vereceksin. Olur mu? Vermeye çalışacaksın.
Tamam.
Peki. Başlıyorum. Hazır mısın?
Evet.
Tamam. Babası bebeğin bezini değiştirmeyi beceremedi. Babası neyi değiştirmeyi beceremedi?
Çocuğun bezini.
Babası kimin bezini değiştiremedi?
Bebeğin bezini.
Bebeğin bezini kim değiştiremedi?
Babası.
Camcı pencereye cam takacak. Pencereye kim cam, cam takar?
Camcı.
Camcı nereye cam takar?
Cam. Pencereye.
Camcı ne yapacak?
Cam takacak.
Çekmecedeki kırmızı renkli uzun çorap Çağla'nın. Çekmecede ne var?
Çorap.
Uzun çorap nerede?
Çekmecede.
Uzun çorap kimin?
Çağla'nın.
Derin denize dalgıçlar daldı. Derin denize kimler daldı?
Dalgıçlar.
Dalgıçlar nereye daldı?
Denize.
Dalgıçlar nasıl denize dalarlar?
Ee, dalgıçlar nasıl denize dalarlar?
Geçiyorum. Filiz fındıkları fileye doldurdu. Fındıkları fileye dolduran kim?
Filiz.
Filiz fındıkları nereye doldurdu?
Fileye doldurdu.
Filiz fileye ne doldurdu?
Fındık.
Gri gümüş gözlüklü garip genç güzel gitar çalıyor. Garip genç ne takıyor?
Gri gümüş gri gümüş bir gözlük takıyor.
Gözlüğü altın mı?
Hayır değil.
Garip genç ne çalıyor?
Gitar.
Gazinodaki göbekli geveze garson komik giyinmiş. Göbekli garson nerede çalışıyor?
Gazinoda.
Gazinoda çalışan kim?
Garson.
Çok konuşanlara ne denir?
Geveze.
Hasta havadaki helikopterdeydi. Helikopter neredeydi?
Havada.
Hasta neredeydi?
Helikopterde.
Havadaki helikopterde kim vardı?
Hasta.
Müjde'nin pijamasına oje döküldü. Müjde'nin pijamasına ne döküldü?
Oje.
Kimin pijamasına oje döküldü?
Müjde.
Oje nereye döküldü?
Müjdenin pijamasına.
Küçük çocuk kızamık, kardeşi de kabakulak oldu. Küçük çocuğa ne oldu?
Kızamık.
Kardeşine ne oldu?
Kabakulak.
Çocuklar büyük mü?
Küçük.
Bravo. Lokantanın balıkları leğene dolduruldu. Balıklar nereye dolduruldu?
Leğene.
Nerenin balıkları leğene dolduruldu?
Lokantanın.
Leğene neyi doldurdular?
Balık.
Mankenin mavi çizgili mayosunda küçük leke çıkmıyor. Mavi çizgili mayo kimin?
Ee,
Niyazi'nin nişanlısı Neşeli. Kimin nişanlısı Neşeli?
Niyazi'nin.
Neşeli olan kim?
Niyazi'nin nişanlısı.
Niyazi evli mi?
Hayır. Çünkü nişanlanıyor.
Aferin. Geçen pazar günü pastanede piliç pilavı yedim. Piliçli pilavı ne zaman yedim?
Hastanede.
Ressam rejim yapmayı reddetti. Rejim yapmayı reddeden kim?
Ressam.
Ressam ne yapmayı reddetti?
Rejim yapmayı.
Ressam rejim yapmayı kabul etti mi?
Etmedi.
Ne yaptı?
Kabul etmedi.
Yani reddetti.
Rejim yapmayı reddetti işte.
Saksıdaki sardunya sarardı. Sardunya'ya ne oldu?
Sarardı.
Sardunya neredeydi?
Saksıda.
Ne sarardı?
Sardunya.
Şempanzeyi dişçiye şekerle götürdüler. Kimi dişçiye götürdüler?
Şempanzeyi.
Şempanzeyi nereye götürdüler?
Dişçiye.
Şempanze dişçiye neyle gitti?
Şekerle.
Tekir kedi balkondaki koltuğa kıvrıldı. Koltuk nerede?
Balkonda.
Koltuğun üzerinde ne var?
Kedi.
Tekir kedi koltukta ne yaptı?
Kıvrıldı.
Çok güzel. Tavşanlar havuç sever. Havucu kim sever?
Tavşanlar.
Tavşanlar ne sever?
Havuç.
Tavşanlar havucu sever mi?
Sever.
Yaramaz çocuk yaylı yatakta yastıksız yatıyor. Kim yatıyor?
Yaramaz çocuk.
Yaramaz çocuk nerede yatıyor?
Yat. Ay kı. <laughs> Yaylı yatakta.
Yaramaz çocuk nasıl yatıyor? Bravo. Yaramaz çocuk nasıl yatıyor?
Yastıksız yatıyor.
Hırsız bir buzağı ile kuzu çaldı. Buzağı ve kuzuyu kim çaldı?
Hırsız.
Hırsız ne çaldı?
Buzağı ve kuzu.
Koyunun yavrusuna ne denir?
Kuzu.
Çak.